Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün YBC hesabındayım arkadaşlar ve ne zamandır çekmek istediğim videoyu çekiyorum arkadaşlar şu an. Bu videoda Poco Stars, Colette ve kötü Colette oynayacağım arkadaşlar. Şuradan göstereyim, daha kötü Colette'i almayacağım. Bu videoda kötü Colette'i alacağız arkadaşlar. Videonun ileri son dakikalarına doğru. Arkadaşlar bu videoda Poco Stars, Colette ve kötü Colette oynayacağım arkadaşlar dediğim gibi. Şuradan Poco Stars'ı seçim. Bir de arkadaşlar bu video 10 like veya 10 like'ın üstünde de bir like gelirse beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Yani bu videoya like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar şu an kanalımızın abone sayısı 98. 100 abone olmamıza çok az kaldı. Bir önceki videoda da bunu demiştim. Ve çok çabuk bir şekilde abone artık. Bunun için çok teşekkür ederim. Ve arkadaşlar abone olun dediğim gibi. Yani 100 abone olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Bir de o 100 abone özel güzel bir video gelecek arkadaşlar. Yani o yüzden abone olun arkadaşlar. O video daha çabuk gelir. Şimdi çok uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. İlk öncelikle Poco Stars oynayacağız arkadaşlar ve tek hesaplaşma. Oyna dedim. Yani Poco'yla da tek hesaplaşma oynamayız yani. Evet, oyna dedim arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi maç başladı. Arkadaşlar sonuncu olursam şaşırmayın çünkü Poco ile tek hesaplaşma hiç gitmez. Yani en son akla gelecek şeylerden biri. Lan ne yapıyorsun Frank? Evet. Allah'tan seviyesi 8. Yani arkadaşlar kostümü söyleyecek olursam kostüm güzel ama aslında mesela bir sonraki sezon, önceki sezon Super Ranger Brock vardı. O kostüm bence Poco Stars'tan çok daha güzel bir kostüm arkadaşlar. Yani bu kostümün şekli güzel ama atış animasyonu olmadığı için gördüğünüz gibi. Yani o kadar da çok da iyidir. Mesela Super Ranger Brock çok güzeldi. Ama burada arkadaşlar kötü Colette Mega Platin Search'ten, yani bir sonraki sezonun en sonraki aşamasındaki kostümden 1000 kat daha iyi. Yani güzel. Bu sezon diğer sezona göre bence kostümlerde daha iyi. Evet arkadaşlar, şimdi şu an 7 kişi kaldı. Pusmak istemiyorum. Ama ölmek de istemem. Çok güzel, şu an 5 takımı kaldı. Ortaya girdim. Ortada biri varsa hemen öldürürüz. Yokmuş. Çok sıkıcı geçiyor maç ya. Ulan Frank niye adama vurmuyorsun ki? Ben anlamadım. Sen öldürsün, ben de onu öldürürüm ve hadi öldür şunu. Abi öl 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 öl. Öl, öldürdüm. Abi abi abi. Lan ikinci oldum ya. Birinci olsaydım var ya. Of, Poco'yla birinci tek hesaplaşmada. Çok zor bu kupalarda bir de arkadaşlar, kupası da biraz fazla. Şimdi arkadaşlar Colette oynayalım.
Evet, şuradan Colette'i seçtim, oyna dedim. Şimdi arkadaşlar bir Colette oynayayım, sonra kötü Colette oynayayım arkadaşlar. Bir de şimdi arkadaşlar bazıları der ki Colette hala kötü. Aslında arkadaşlar Colette'e buff geldiği için şu an çok güzel bir karakter. Belki bazıları bilmiyordur, hala eskisi gibi kötü sananlar vardır belki. Ama şu an çok güzel bir karakter arkadaşlar. Yani bence çok güzel bir karakter şu an. Ulan Piper, ben senin de var ya. Abi ya robot geldi ya. Şimdi öyle dedik de umarım bu maçta da sonuncu olmayız. Ay Piper lan, yavaş yavaş. Oğlum harbi sonuncu olduk lan. Bu neydi ya? Abi ya. Bu ne ya? Sonuncu olduk gidip. Garip bir maç oldu biraz. Hemen maç bitti. Bir elde oynayak mı? Abi bir elde oynayak ya. Video çok kısa olmasın arkadaşlar. Yani biraz kötü oldu. Biraz noob oynadım aslında. Özür dilerim arkadaşlar bundan şimdi. Bu sefer pro oynayacağız. Az önceki noob, şimdi pro. Evet, şimdi ortaya gideyim mi, gitmeyeyim mi? Gitmezsem kötü olur. Ortaya gittim, çok güzel. Abi şimdi arkadaşlar Colette'in aksesuarı falan çok güzel. Aksesuarı çok güzel. Yıldız gücü de güzel. Yani bence çok güzel bir karakter dediğim gibi. Kötü Colette daha güzel olacak. Kötü Colette geldiğinde daha güzel olur. Zaten arkadaşlar bir bakıyorum Brawl Pass'ı alanların hepsi koca Colette var. Ya diyorum abi şu videoyu artık çekeyim. Abi bir türlü çekemiyorum. Hadi sen gittin. <laughs> İşte fake dedim böyle olur. Abi ama ya oradaki yükleri de o aldı. Lan bir de robotu da bana bıraktın. Ulan var ya. Abi ya. Bu maç pro oynamamız lazım. O yüzden hemen ölmeyek. En kötü üçüncü olak. Evet, ben de arkadaşlar biraz şu an saçmalıyorum. Evet, şuralarda pek bir adam yok. Şu an kesin pusan bir adama yakalanacağım. Pusan bir bula. Abi arkadan sana geliyor. Orada Max var. Ve Dynamite'da şu an kavga ediyorlar. Kavga etmeyin lan. Ayıp ayıp. Aa, beni öldürdüler ya. Bir sefer de dördüncü olduk. Tam dördüncülük güzel arkadaşlar. 4 kupa artı kupa. Eksi 2. Güzel. Şimdi arkadaşlar kötü Colette'i arıyoruz. Evet. Huzurlarınızda kötü Colette geliyor. 3, 2, 1. Kötü Colette.
Çok güzel. İşte efsane kostüm. Kötü Colette. Abi kostüme baksana ya. Bence satırsa kesinlikle en kötü 150 taşa, belki 300 taşa bile satılır. Şunun ben kapak fotoğrafını da çekeyim, ekran fotoğrafını. Çünkü çok güzel bir kostüm gördüğünüz üzere. Yani efsane. Tıkladım. Evet, sonunda da bir artık bizim kötü Colette'imiz oldu. Bu normal Colette. Bu da kötü Colette. İşte kostüm dediğim böyle olur ya. Baksana ya. Abi efsane ya. İşte ya. Çok istiyordum arkadaşlar. Oynayalım arkadaşlar şimdi kötü Colette'i. Efsane bir kostüm. Çünkü atış animasyonu var. Ultisinde değişiklik var. Şekli çok güzel. Yani biraz fazla çok güzel dedim ama gerçekten de çok güzel bir kostüm. Yani ben böyle Colette'i belki biraz daha kasarım. Abi. Lan Colt dur lan yerinde geri. Heh böyle. Şimdi de Piper. Abi bak bu ya abi ya. Bu maçta 9. olduk. Ben ne böyle noob oynuyorum ya. Aa, güzel aslında. Colette'in kaybetme şeklini gördüm. Yani siz biliyorsunuzdur tabii. Ben de biliyorum ama kendim şu an oynarken görmedim. Yani çok güzel. Yenilme animasyonu da. Abi arkadaşlar biraz sapıttım. Şimdi ben bir elde hatta kötü Colette oynayayım. Tamam nasıl göremedim yani kötü Colette'i. Evet abi bu videoda çok noob oynuyorum ya. Ama harbi atış animasyonu falan çok güzel ya. Yani muazzam değil mi arkadaşlar? Evet. Baksanıza ya. Ay senin duruşuna kurban be. Abi ya. Baksana. Çok güzel kostüm ya. Ultisini kullandığında da... Abi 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 abi. Sakin ol şampiyon. Evet az kala ölüyorduk. Abi bu maçta da umarım 8. 7. falan olmayız. Abi Colette arkadaşlar en güzel şey karşısına bir El Primo falan gelince hemen alıyor ya. Sana bir şey ona karşı. Aa, buradan gelecek mi? Gelmez değil mi? Gelmiyor sanırım. Abi şuradaki deri. Lan sen nasıl buradaydın ya? Oha ya. Lan bu ne ya? Doğru düzgün bir maç oynayamadık ya.
Abi çok kötü oynadım ya. Abi ben son bir maç daha yapacağım. Bu son artık. Kötü Colette'le bir maç yapacağız dedik. Üçüncü maç bu. Abi çok kötü oynuyorum ya. Videonun uğruna mı ne artık bilmiyorum ya. Oradaki Leon nasıl orada? Ulti bastı ama gidip hala orada durdu. Ne kadar da Sans abi, anlamadım nasıl orada ya. Dur şimdi. Gel lan. Ya abi ya. Gel buraya. Gel. Lan var ya, hadi yine iyisin ha. Al sana emoji lan. Sinirlendirme lan insanı. İşte bu. Sen benimsin oğlum. Sen benimsin. Şimdi al. Hadi bakayım. İşte bu. Bir de arkadaşlar Colette'in emojileri de bence çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi güzel bir şekilde Colt'u öldürdük. Şimdi şu an ultimiz var. Az önce ulti kullandım ama ne olduğunu pek göremedim. Şimdi. Of çok güzel. Abi ama keşke ulti kullanmasaydık. Abi 700 Leon ne yapabilirim ki? Şimdi şunu alırsam var ya efsane olur abi. Hadi alayım. Lan var ya Leon senin gibi. Ulan var ya Leon. Ulan Leon var ya. Abi ya. Lan öldürsenize şunu be. Bu maçta da 5. olduk. Yok abi ben daha oynamayacağım arkadaşlar. Bu video biraz fazla kötü oynadım. Yani özür dilerim ama kostümü de güzel. Kostüm de çok güzel yani. Bayağı bir kostümü güzel dedim ama harbiden de yani şahane bir kostüm. Yani bence çok güzel. Yani mesela bu mu daha güzel? Yoksa şu dandik Poco Stars mı? Ya baksanıza ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Bu videoyu dediğim gibi beğendiyseniz kanalıma abone olup videoda like atmayı unutmayın. Yani arkadaşlar dediğim gibi 10 like'ın üstüne sayılı bir like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Bir de arkadaşlar dediğim gibi abone olmayı unutmayınız. Yani 100 abone olurum artık arkadaşlar. Yani çok istiyorum. Umarım hemen çabucak abone olun ki hemen 100 abone olurum. Bu video bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.